Herkese selam, ben Mert. Bugün yanımda Avni Ege var. Fortnite oynuyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsun Avni?
İyi. Sen?
İyi. <laughs> Ben de iyi. Lazy Lake'a atladık. Oyunum kasıyor biraz. Arkadaşlar söylediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ayrıca zil butonuna tıklamayı unutmayın. Discord sunucumun linki aşağıda olacak. Avni Ege'nin kanalında aşağıda bulabilirsiniz. Eğer daha çok Avni Ege ile video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Burada bir tane kebelek var. Duvarın içinden geçti.
<laughs>
Ama kebelek.
Bu arada yeni ayar yaptığım için çok iyi oynayamıyorum. Zaten normalde de çok iyi oynayamıyordum da.
Ben hassasiyet ayarı yaptım. Ben yeni hassasiyet ayarı yaptım.
Ne yaptın?
Aha bak var.
Belki bir gün ayarlarımı gösterebilirim. Benimki yani ama çok iyi oynamadığım için
Benimki Mert'inkiyle aynı sayılır arkadaşlar. Ben bir ara vermiştim. Sen kiminkini kullanıyorsun?
ben hala seninkini kullanıyorum. Ama hassasiyet aynı bende.
Hassasiyeti de sana söylerim.
Okey. İngilizce oynamak çok güzel.
Güzel ya. Nice.
Bu arada ben adam gibi silah asla bulamadım. Çok kötü şu an lootum.
Bende efsane ilkel var ya.
Bir tane okum var. Bir tane sadece.
Gel sana pompik vereyim. Eğreti mi ilkel mi? Efsanevi ama ilkel. Eğreti de
Hepsi olur ya.
hangisini istiyorsun? Hemen vereceğim.
Hepsi olur kanka.
Gel sana efsane yapacağım. Dikkat et alma bak. Bu arada arkadaşlar arenadayız.
Okey. Aynen arena demeyi unuttum.
Görmüş olalım.
Aa, bu benim 3. arena, 3. ya da 4. arenam olduğu için puanım çok çok az. Lütfen kusura bakmayın. Ayrıca söylediğim gibi çok kötü oynuyorum ben. Aa, burada bir tane sandık var.
Ben bu değerlerimi değiştirmedim. Sadece şey ayarı yani. Hassasiyet. Bir de aim ayarı bu kadar. Adam var bu arada ama neyse. Şimdi uğraşamayacağım. Adam.
Of, benim hiç taramalı mermi.
Uğraşacağım. Uğraşacağım bu adamla uğraşacağım.
Şimdi uğraşamayacağım. 2 saniye sonra uğraşacağım. Efsanevi yerine ben şey alacağım ya. İlkel alacağım.
Oo, aim got Mister.
Bu efsanevi sana vereceğim.
Aim'im de kötü ki.
ERT alacağım.
Yeni şey hassasiyet ayarı yaptım ki. Ölme.
Ah be, 55 vurdum.
AMG izliyoruz. Canı çok yok. AMG'nin şeyi çok kötüymüş. Bana iyi verdi. Yazık masum köy. Loot'u çok kötüymüş. Oh.
Oh, son anda takım arkadaşı da yokmuş ya. Olsaydı ben bitmiştim. Şunu alacağım, şunu sen alırsın. Seni kurtarıyorum. Oo, bütün matım fullendi la.
Tamam. <laughs> Bende çok vardı. Ben hep şey yaptım. Bir de adamda da vardı.
Ben 300 mat mı ne kasmıştım.
<laughs> Şuradaki şeyi adam zannettim ya.
SMG'ni aldım söyleyeyim mi?
Teleskopmuş.
Var ya tam ölüyordum ha. Son anda. Dur gel sana mini de atayım.
Oley. Hayır, hayır.
3 tane attım. Bende de 3 tane var.
Okey. İyi. Dayanışma.
Adam ama iyi oynuyordu bu arada söyleyeyim. İki tane metalik parçam var, istiyor musun?
Şey sen şu efsaneviyi al istersen, ben kullanmayacağım.
Yok yok.
Aa şey pump ben klasik var da mermi yok.
Şey istiyorsan sen kullanabilirsin.
Klasik pump'ım var da mermi yok.
Aa doğru al. Al şunları al.
O burada şey profesyonel fish var. Fishing rod.
Bunları al, bunları al bak.
Okey, sağ ol.
Efsanevi yanımda bulunsun o zaman.
Şuradaki profesyonel fishing rod'u al.
Alamazsın var. İyi bayağı çünkü. Acayip fazla vuruyor arkadaşlar bu.
Öylesine edit yapıyorumdur. Neden?
Gold chest'ler alabilir miyiz en az birini? Alamıyoruz ya. Aa şuradaki ağlaktaki alabiliriz. Arkadaşlar bu arada şu evde gold chest var. Ağların orada. Orada bir tane ev var. Onun bir tane şey kitap okuma yeri var. Orada açacaksınız zaten, orada bir yer var. Orada açılacak.
Şimdi Avni, ben bilmiyordum, Avni gösterecek. O ahşap severiz.
Ve işaretini attım, göstersen.
O bayağı uzak. Gel şuna bin. Aa, şurada araba var.
Bot olmasın? Ha tamam okey.
Taksim'de. Oley. Aa dur, ben niye balık tutmuyorum ya?
Ben ne bileyim, niye tutmuyorsun? Şuraya at, şuraya bak.
Aa şurada.
Buraya at, burada şey tutuluyor. Buraya at, burada balık tutabiliyorsun. Balık çık. Orada full hamsi geliyor. Buraya tut. Buraya demiştim ama neyse.
Bak balıkların gezindiği yere at. Bak.
Oo bak al istersen. İlk defa tutmuşum bu balığı.
Ne? O güzel. Nice. Bu acı biber yemiş gibi şey oluyor.
Dur al. Ha.
Ne diyorsun bilmiyorum ama.
Şu ne? Ha kurbağa. O tek at. Headshot'tan tek yiyorum.
Gel. Arabaya bineyim.
Tamam ben şunun şeyini alayım.
Peki. Seni dostayım mı?
Hayır. Aa dur belki ben klasik yapabilirim.
Burada yeni silah mı gelmişti?
Yok be.
Lig mi geldi? Kime geldi lan? Neyse bas tamam.
Çok saçma.
Sen al bas.
Ne? Ha. Aa, bence sen al. Ben çok iyi oynamam ya.
Yok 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 sen bas. İşte o yüzden sen bas diyorum zaten.
Hayır sen basarsan daha.
Yok sen bas. Önemli olan senin en kazanmanı
Araba var araba araba.
Geldi mi? Çıkar mısın abicim ya?
Çıkacağım bugün inşallah. Allah'ım yarabbim ya. Araba sesi geldi az önce. Galiba bizim arabayı çalmışlar. Drop'a gidelim mi?
Bravo olur. Gıcına mı yapıyorsun?
Drop.
Hadi gidelim. İşte gidiyor.
Telif yemeyelim.
Tamam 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 tamam.
Sen mi sıkıyorsun?
Evet tamam.
Uçuyor.
Yola geldi.
O! What?
<laughs> Ona bakacağım abi videoda. <laughs> Nasıl öldüğüne bakacağım videoda.
Medkit'in var mı?
Var var. İki tane var hem de.
Bende yok. Oh no.
Peki. Atayım mı?
At tabii ki.
Adam var.
Ya lanet olsun ya.
Kalkanım var oğlum. Shield'ım var.
Aa harbi lan ne alaka? Niye öyle bir şey var? Yapamadım.
Shield'ım var yani.
Niye böyle yapamadım? Neredesin?
Ya oğlum ben bunu efsanevi pompikle tarayacağım. Bu nasıl aldın?
Lan!
Adamdaki bug'a bak.
Abi ya.
Ya oyunun bug'ına gel ya.
Evet arkadaşlar gazamız mübarek olsun, ben kaçar.
Alırsın alırsın. Çık arabadan. Çık arabadan alırsın.
Oh.
Adamın 162 canı varmış ya.
Ah be. Neyse arkadaşlar. Sağlık olsun.
Böyle bir videosu.
Ah.
Umarım beğenmişsinizdir.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Aşağıda Discord sunucumun linki ve Avni Ege'nin linki. Avni Ege'nin linki. <laughs> Avni Ege'nin kanalının linki olacak.
Bruh.
Bay bay.